Kadınlarda göğüs küçültme amacıyla liposuction kullanılan yöntemlerden birisidir. Hastanın muayene bulgularına göre uyguladığımız göğüs küçültme ameliyatında uyguladığımız tekniklerin zaten bir kısmında biz uyguladığımız cerrahi yönteme yardımcı olarak liposuction'ı zaten kullanıyoruz. Ancak bazen hastalarda göğüs küçültme amacıyla herhangi bir kesi yapmaksızın da izole liposuction yöntemiyle meme hacmini azaltmak, yani göğsü küçültmek çok da başarılı bir şekilde mümkün olan bir yöntemdir. Yine de bu yöntemde her halükarda hastane ortamında yapmak gerekir. Hastanın göğüs büyüklüğüne göre 500 cc ile 1 litreye kadar her bir göğüsten liposuction yöntemiyle yağ dokusu alınabilir. Tabi bunun için hastanın meme dokusunun ağırlıklı olarak yağ dokusundan oluşması gerekmektedir. Ancak cidden çok başarılı neticeler hacimsel küçülmeler açısından elde edilebiliyor. Tabi bu da hastanın boyun, omuz, sırt ağrılarını ciddi ölçüde azaltır, başarılı neticeler elde edilebilir.